Sekiz yıldır evliyiz. Dört çocuğumuz var. Eşim dışarıya karşı çok merhametli ve yardımsever. Eve gelince de bize karşı öyle değil. İyi kötü karışmaz, karışmaz bize. Ben bunu dile getirince bana sen yapabiliyorsun. Zaten en basiti, basit, basiti mesela çocuklar hasta olunca hepsi küçük, bana sen götür hastaneye diyor. Ben de ben hastalanınca asla yardımcı olmuyor. Çok iyi yanları da var. Ama ben de çok yıprandım. Korkuyorum bir gün dayanamayayım, bir aile olduğumuzu bizimle ilgilenmesini nasıl sağlayabilirim? Hocam ne tavsiye edersiniz diye sormuş hocam.
Ee, yani ilgilenmiyor derken hastaneye götürmüyor dedi.
Ya, yani bu genel olarak yani e, bir örnek verecek olursak işte e, çocukları e, kendisinin hastaneye götürmesini istiyor. Ben hastalanınca asla beni hastaneye götürmez şeklinde ifade ediyor. Yani e, kocasının kendisine olan ilgisizliğinden bahsediyor. Örnek olarak da bunları öne sürüyor.
Yani burada e, kocası diyelim ki çok yoğundur, çok meşguldür, çok böyle uzakta çalışıyordur, gelemiyordur, gidemiyordur, bilemiyoruz. Hani ötür işleri olsa bile hani bu bir mazeret değil. E, bir kere bir e, aile e, içinde saygıdan bahsettik değil mi? Saygı. Şimdi saygı neydi? Karşıdaki kişiyi e, değerli görmek.
Tabii.
Karşıdaki kişiyi değerli görmek, kıymetli görmek. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde siz onları Allah'ın emaneti olarak helal edindiniz. Yani nikahla helal edindiniz. Şimdi e, Allah'ın emaneti demekle ne, ne demiş oluyor yani? Bu o kadar değerlidir ki babasının, annesinin emaneti de değil. Veya toplumun emaneti de değil. O size çok çok daha üst, çok çok daha yücelerden bir emanet. Dolayısıyla e, saygıda, hani diyor ya saygıda kusur etmek filan. Saygıda asla kusur edemezsiniz. Yani e, işte ya o benim eşim değil mi? O benim sürekli işte şöyle şöyle veya onun şöyle hataları yok mu? O şöyle bir... Şimdi e, aynısı sen, sen, sen sende de var. Hepimiz hatalıyız. Hiçbirimiz e, evliya değiliz. Peygamber, hani hani masum olanlar sadece peygamberlerdir. E kalkıp da kendimizi öyle bir şeye e, hani değil mi, öyle bir makama filan atfedemeyeceğimize göre e ben de hatalıyım. E, e, e o zaman kalkıp da o e, aynısını söylese ben de sana saygı duyuyorum, duymuyorum. Çünkü senin de şu hataların var dese işin içinden çıkamayız o zaman. Yani hatalar, karşı yanlışlar e, saygısızlığı getirmemesi lazım. Yani çünkü karşıdaki kişi Allah'ın emaneti, Allah'ın emaneti ve ama bu beşerdir yani bu emanet şaşar. Beşer kusur işler, günah işler, e, çok çok hatta yer yer belki affedilemeyecek şeyler de yapabilir ama Yine e, saygıyla karşılamak lazım.
Evet.
Abi şimdi boşanmak ayrı bir şey değil mi? Serahan cemile, güzel bir şekilde diyelim ki boşanmak gerekiyorsa güzel bir şekilde boşanırsın. Boşanmayı gerektiren hatalar var. E, bu hayatın yine bu da doğal bir parçasıdır, doğal bir sürecidir. E, öyle bile olsa, bakın öyle bile olsa gerçekten onun Allah'a isyan veya çok büyük günahlar içermediği sürece, yapmadığı sürece yani yapılacak şey saygıdır, başka bir şey değil. Şimdi burada e, kalkıp da eşi hastayken onu onun hastalığını e, çok böyle yani nasıl diyeyim görme, görmemek, görmezden gelmek veya doktora gidecek götürmemek. E, şimdi bunlar böyle kolay yutkunulacak, kolay geçiştirilecek şeyler değil. Affedilecek şeyler değil. Fakat şimdi bazı insanların yapısında böyle e, girişkenlik zayıf, refleks zayıf. E, yani mesela eşi için endişeleniyor ama çok fazla da ne yapacağını bilemiyor. Eşi için diyelim ki üzülüyor, bir şeyler yapmak istiyor ama doktora götürmek acaba gerekli mi değil mi falan gibi böyle biraz hafifçe kusurlu,
Evet.
biraz çevreden ve aileden getirdiği eksik bir işte ilgi, eksik bir bakış ne yapıyor? Onu yavaşlatıyor.
Evet.
Veya zamanlamayı ayarlayamıyor. Ayarlayamıyor. Yani eşini diyelim ki vaktinde götürmesi gerekirken götürmüyor. Herhalde ölecek bir duruma geldiği zaman mecbur götürecek. Yani burada fakat öncesinde yani dediğimiz gibi yani asıl yapması gereken zamanda yapmıyor görevini. Değil mi? Bu böyle bir sorun var. Şimdi burada bir hata var. Açık bu kocada, bu erkekte açık bir hata var. Şimdi bu erkeğin bir kere şöyle oturup bazen bir düşünmesi lazım. Ya ben neyi önceliyorum? En başta neyi yapmam gerekir? Sonra neyi yapmam gerekir? Yani o sıralamayı önce bir ayarlaması lazım.
Evet.
Ayarlaması lazım. Şimdi çalıştığı diyelim ki bir iş yeri varsa hiçbir iş yeri, hiçbir patron yani eşi hasta olan bir çalışanını e, şeyde zorla tutmaz. Değil mi? Yani illaki izin verir, git eşinle ilgilen. Yani bu hayatın bu doğal bir gereğidir. E, dolayısıyla o, o kalkıp da öyle bir mazeret söyleyemez. E, onun dışında eşimin geriye ne kalıyor? Geriye ihmalkarlık, başka tembellik, başka sorumsuzluk, sorumsuzluk, keyfilik, bir de bütün bunların üstünde maalesef ağır bir itham ama saygısızlık kalıyor. Saygısızlık kalıyor. E şimdi e, siz kendiniz için, hadis-i şerif okuyoruz değil mi? Kişi kendisi için istediğini mümin kardeşinin içinde istemedikçe hakiki mümin olamaz.
Evet.
Şimdi hele de kendisi için istediğini eşi için de istemedikçe, düşünün çocuğu için de istemedikçe. Şimdi bunlar sizin bir parçanız. Bunlar sizin bir parçanız. Yani şimdi diyelim ki Allah korusun elinize bir şey olsa herhalde siz ya gerek yok hastaneye falan demiyorsunuz. İşte gözünüze bir şey olsa ya hastaneye şimdi gitmeyin falan demezsiniz yani. İlla ki bir çare arıyorsunuz. E eşiniz de sizin gözünüz, eliniz, kulağınız, e, yani o sizin eş, yani eş adı üstünde, eş bir parçanız yani. Haliyle e, onu böyle kalkıp da e, yabancı gibi görüp, hatta yabancı bile olsa yani diyelim ki sokakta birisi düşmüş, illa çırpınırsınız acaba ne yapabilirim diye. E, haliyle eşi için e, ihmalkar olmak dediğimiz gibi ciddi bir kusura işaret ediyor. E kadın burada e, yani kocasının bu halini görmüşse ve iyi tarafları da varsa, ya sanki öyle bir şey söylüyor, iyi tarafları da varsa, evet bunu biraz dediğimiz gibi kocasının belki küçüklükten aldığı yanlış bir terbiye oraya bağlayabilir veya ya tamam bu bunu yapmıyor ama şu yönleri de çok iyidir.
O tabii öyle, öyle söylüyor yani. İyi yönleri olduğunu söylüyor. Dışarıya karşı merhametli.
İşte biraz ihmalkarlığı var. Ne yapalım? Yani e, ihmalkarlığı var, biraz ilgisizliği var ama e, şimdi öbür öbür yönleri de e, güzeldir deyip sabretmesi de tavsiye edilir. Fakat
Yani hocam mesela diyor hani çok yıprandım, e, dayanamayacağım diye e, korkuyorum.
aşırı işte aşırı diyelim ki e, ilgisizlik bu, bu durumda illaki kocasına bu üzüntüsünü, bu e, işte e, hoşnutsuzluğunu, bu memnuniyetsizliğini kocasına bir şekilde dile getirecek.
Yani mesela bu çok da bunu gerektirecek. Evet.
Yani kocası bugün anlamazsa yarın anlar. Bugün düzelmezse yarın düzelir. Yani bu zamanla değişecek gibi duruyor. Eğer kadın eşinin bu rahatsızlığını bildiği halde, yani bu endişesini gördüğü halde hiçbir şey yapmıyorsa, evet maalesef daha farklı bir şey var. O zaman da ya aklında bir sorun vardır, ya eşine karşı bakışı farklıdır. Eşini kurtulmaya çalışıyor <laughs> eşinden yani. Öyle bir bak, o yani biraz absürt bir şey, saçma bir şey ama o da olabilir.
Evet.
Fakat dediğimiz gibi yani e, iyi taraflarını tabii büyütmek daha iyi.
Evet.